Tekvando kursunda öğrencisine cinsel istismarda bulunan beden eğitimi öğretmeni tutuklandı. Duruşma dosyadaki eksiklikler ve tanıkların dinlenmesi için ertelendi. S T burada tekvando hocası ve bir okulda beden eğitimi öğretmeni olan E Y'nin cinsel istismarına uğradığını ve telefonunu kırdığı gerekçesiyle geçen yıl Eylül ayında annesiyle birlikte Kocaeli Cumhuriyet Başsavcılığına giderek suç duyurusunda bulundu. S T, Çocuk İzlem Merkezi görevlisi, avukat ve adli tıp uzmanı eşliğinde alınan ifadesinde E Y'nin iki yıl boyunca cinsel istismarına maruz kaldığını söyledi. Evli ve iki çocuk babası E Y suçlamaları reddederek S T'nin son zamanlarda duygusal yönden bana karşı bir şeyler hissettiğini fark ediyordum. Ama bu platonik bir durumdu. Ben kendisine karşılık vermedim dedi. E Y ifadesi sonrası sevk edildiği mahkeme tarafından adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.